Var mı bir şey arabada abi? Arabada bir şey var mı?
Kimdi o kız?
Ben yok tanımıyorum da kameram açık sanırım. Kayıt aldım yani. Şu ön kapıya değdi sadece. Bak şu lastiği sıyırmış. Bir şey yok sanırım. Yok değil mi bir şey? Onun gidişi hiç iyi değil. O gidişle başına bir şey gelir onun. Evet arkadaşlar, az önce kaza oluyordu. Gördünüz, kız arabaya çarpıp kaçtı da. Abiye atacağım videoyu. Geç arabasında bir şey yokmuş. Ben varsa diye döndüm. Sonuçta kimse istemez yani malına zarar gelsin. Sonra da kaçıp gidilsin. Çok hızlı çıktı ara yola. Çarptı adama da Allah'tan yavaşladı yani. Durma noktasına kadar geldi neredeyse. Sadece şey olmuş. Tekerin hani böyle şeyi çıkmış. Arabanın yanı tozluydu. Teker o tozları temizlemiş birazcık. Hani bir şey yok, çizik veya darbe falan yok. Kız da iyi zaten, bırakıp gitti direkt. Neyse siz siz olun abi. Çarpınca gitmeyin ya. Sonuçta tamam herkes hata yapabilir. Dünyanın sonu değil. En azından bir özür dileseydi iyi olurdu. Neyse çok uzatmayacağım orayı. Şimdi biz Asartepe'ye gideceğiz balık tutmaya diyeyim de tutmayı denemeye diyeyim. <laughs> Tutamıyoruz çünkü bir türlü. O yüzden. Yine İsmail abi, Orçun, ben gidiyoruz. İsmail abi tutmaz zaten de. Orçun'la ben deneyeceğiz bakalım. Şimdi İsmail abinin dükkanına gidiyorum. Orada toplanacağız, bir alışveriş yaparız. 3 kişi oradan yola çıkıp Asartepe'de bir ağaç altı bulmamız lazım. Yalnız Ankara çok sıcak. Yani 33-34 dereceleri görüyor şu an. Çekilmez vallahi güneşte. O yüzden gölge bulmamız lazım. Ama Asartepe'ye gitmek istiyoruz çünkü orada balık popülasyonu daha fazla diyebiliyorum. Ama orada da ağaç yok. Bakalım bulmaya çalışacağız diyelim. Evet arkadaşlar, Orçun'u almaya geldik şimdi. Opet'te buluştuk. Şimdi hep beraber devam edeceğiz. Bak bak bak, kamerayı da çevirmişler, görüyor musun? El sallayalım bari. Abi her yer radar ya. Bu üçüncü oldu. Bak araba da yeni ha. Evet arkadaşlar, 1200 metre, ne 1200'ü? 1190 metre Aysantı geçidi. Ankara'ya göre bayağı serin yalnız burası. Fark ediyor yani gerçekten. Yayla havası var. Ha bir de motorda olduğumuz için şu an efil efil. Manzarası güzel ya buranın.
50 50. El salla. <laughs> Kaç oldu? 4 oldu. 4. Bunun radarı yok ama sanki. Bu fake atmış bu. İşte mecbur insanlar o yüzden yapıyor zaten. Abi bir de şimdi biz büyük şehirdeyiz. Adam atıyorum küçük şehirlerde mesela ilçelerde falan. Adam öğretmen, tamam mı? Kurs yok ki doğru düzgün öğretmenlik yapsın. Hani özelde çalışabileceği yer yok. Atama da yok. Gidiyor milli eğitimde mecbur ücretli öğretmenlik yapıyor. Niye? Çünkü her yerde milli eğitimin okulu var. Olmak zorunda. Şuradan aşağılara insek daha mı iyiydi acaba diye bir düşündüm ama şu karşılarda ağaçlar var bak, ufak ufak da olsa. Evet arkadaşlar, Asartepe'ye geldik biz. Ağaçlı bir yer bulmaya çalışacağız şimdi. Buralar bayağı güzel olmuş yalnız ha. Demek bir Karadeniz'e gitsek ne saracak var ya. Vay yavrum, yüzüyorlar lan. Lan ben de yüzeceğim. <laughs> Aha yüzüyor dayı, baksana. Gidebilir de kıyamamıştır motora. <laughs> Yalnız burada var ya hepten boka dönmüş arkadaş. Biri şurayı bir düzeltse ne var? Evet, değişik bir şey var. Arkadaşlar geldik, motorlarımızı buraya park ettik. Şuradaki gölgeye konuşlanacağız birazdan. Aşağısı gölün kenarı hemen boş. Böyle gölün kenarı da böyle arkadaşlar. Göl bayağı temiz duruyor bu arada. Curbağalar atlıyor. Hı? Ha yok, çok da temiz değilmiş. Çalma bunu. Niye çaldın ki ya? Çocuğundan almayacaktı onu.
Böyle bir balık yakalamışım ki.
Şu an çocuğun deneyimi gitti.
Ben şey yani.
Oha.
Nerede hala göremiyorum ya.
Anne, ben yakaladım.
Taşa takılmış değil mi?
Allah'ım yarabbim ya.
Biliyorsun.
<laughs> Sürpriz.
Ömer, arkanda köpek var.
Evet arkadaşlar. Denememizi yapmaya gidiyoruz. Efendim. Ne? Ne o? Gelince gelince ya dur. Bir hevesimizi alalım da tutamadığımızı anlayınca geliriz. <laughs> Git bakalım, ben buradan açılışı yapayım da bir. Çantam da benim.
Hemen hazineyi saklamışsın.
Evet, oyuncu değişikliği yapmaya karar verdim.
Var mı bir şey abi sende?
Kanka şimdi başladım, yemek yiyordum.
Ben büyük bir yosun tuttum.
Sen bir ara taktın herhalde sağlam bir.
Ha, şuraya taktım abi de kurtardım.
Kaşık bayağı iyi gidiyor. 22 grammış.
Abi kaşık iyi de.
Ha.
Bunun aksiyonunu ben çok sevmiyorum.
Kaşığın mı?
Evet.
Niye?
Uzağa falan gidiyor sadece.
Ne güzel aksiyon yapıyor işte.
O titriyor ya. Ben balık geldiğinde çok anlamıyorum.
Oğlum balık bunu lap diye kapacak, sen nasıl anlamıyorsun? Balık bir kapsa bunu öyle bir anlarsın ki. <laughs> Bak şimdi bak bak. Karşı adaya attım. <laughs> La olta gidiyor dayı, olta. Ortadaki turuncuya vurdu. Turuncu var ya, o 3. sırada. Allah devriliyordu az önce. Bak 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 bir daha bak. <laughs> Duydun mu?
Aman abi.
Adam yakala, bak yakala, adam adamı yakaladı, ben de olayı yakaladım. <laughs> Evet arkadaşlar, Asartepe'den ayrılıyoruz. Asartepe güzeldi. Bugün yine balık tutamadık her zamanki gibi. Abi nereye geldik ya? Tam gezerken keşfet oldu şu an ha. Müthiş ya gün batımı. Daha da yükseliyoruz. Güneş batıyor, biz güneşi görmeye çabalıyoruz. Hadi bakalım. Evet, daha erken gelmek lazımdı. Yalnız bayağı yüksekteyiz ha. Arkadaşlar nasıl manzara? Beğendiniz mi? Kanka sana özel radar. Sadece diyolara <laughs> ceza yazıyormuş. Of nasıl gidiyor ya. Bak tepenin arkasında ne var belli değil, ona göre git. Duramazsın sonra. Neyin trafiği bu, çok merak ettim ama. Orçun görüşürüz Orçun. İsmail abiyle de ayrıldık. Evime geldim sayılır, çok az kaldı. Bugünlük de turumuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.